Tekrar merhaba arkadaşlar. A Y T tekrarlarımıza sindirim sistemiyle devam ediyorum. E, sindirim sisteminin çok fazla ezber kısmı var, enzim isim, enzim isimleri var ama ben daha çok karaciğer, pankreas, ince bağırsak bunlar arasındaki kanallar, bu ilişkide sıkıntı yaşadığınızı biliyorum. Bu kısma değineceğim. Bir de emilim kısmı önemli. E, o kısma değinmiş olacağım bu dersimde. Şimdi karaciğer, kalp ve ince bağırsağı göstermiş olursak eğer, tabii ki bunların boyutları veya konumları birebir aynı değil ama en azından zihnimizde bir şeyler canlansın diye bunu yapabiliriz. Bir tane damarımız olacak. Bu damar kalpten çıkan aortun bir kolu olarak diyelim ki işte aort buradan çıkmış olsun. Karaciğer atar damarı dediğimiz bir damar olacak ve kalbe temiz, karaciğere temiz kan getirecek kalpten. Bir damarımız bu. Karaciğerin özellikle hangi damarlarla bağlantı olduğunu ilk etapta göstermemiz önemli. Şimdi ikinci damarımız şu arkadaşlar, karaciğerden hemen çıkan, kirli kan taşıyan, karaciğer üstü toplar damarı diye de geçen ya da direkt karaciğer toplar damarı diye de kısaca söylenen damar. Bu damar alt ana toplar damara bağlanacak ve bu alt ana toplar damarla da işte kalbi sağ kulakçığından giriş yapacak. Bu da ikinci damar, karaciğerle bağlantılı olan. Bir üçüncü damarımız ise ince bağırsakla arkadaşlar bağlantılı olacak. Şu an bu alt tarafta çizdiğim şeyi ince bağırsak gibi düşünebilirsiniz. İnce bağırsakla bağlantılı olarak da kapı toplar damarı dediğimiz bir damar var. Bunu söyleyebiliriz. Kapı toplar damarı da ismi de toplar damar, dikkat ederseniz. Evet, kirli kan taşıyacak ama bu damarın şöyle bir özelliği var. İnce bağırsaktan emilen besinlerin karaciğere getirilmesini sağlayacak. Bunu birazdan konuşacağız. Şimdi bir özellik daha var arkadaşlar. Bunlar üçü kan damarı. Bir de bir kanalı var karaciğerin. Safra taşıyan bir kanalı. Bunu da bu şekilde bir temsilen göstermiş olalım. Şöyle turuncu gibi bir renk kullanmış olalım. Bu kanalın ismi koledok kanalı. Bakın kan taşımıyor kesinlikle. Bu safra taşıyan bir kanal. Şurada da safra kesesi dediğimiz kısım görünecek. İnce bağırsak burası. İnce bağırsakta şurada bir kabarcık görünümünde yapımız var. Birazdan tekrar buraya değineceğim. Buna da Vater kabarcığı denecek. Evet, yani karaciğerin ilk etapta giren çıkan damarları ve karaciğerden ince bağırsağa bağlanan kanalı gösterdiğimizde aslında genel şekil bu. Şimdi burada genellikle öğrencilerin çoğunun bilmediği bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Kapı topları hepiniz hemen hemen duymuşsunuzdur ince bağırsakla karaciğer arasında. Ama bilmediğimiz şey kapı toplar damar aslında birkaç organla da bağlantılı. Sadece ince bağırsakla değil. Mesela hani ince bağırsak kısmını zaten biliyorum, tamam. Mesela kapı toplar mideyle de bağlantılı, kalın bağırsakla da bağlantılı, dalak ve hatta pankreasla da bağlantısı var. Bakın bununla ilgili bir resim göstereyim size. Tabii ki buradaki şekillerin, okların hepsinin Latince karşılıkları vardı. Bunları göstermedim. Şurası bizim karaciğerimizi temsil etmiş olsun. Bakın şu damar arkadaşlar. Şurası böyle mavi mor gibi çizilmiş olan damar aslında kapı toplar damarı. Hemen bakıyorum kimlerle bağlantılı. Şurası mide. Aa, evet, mideyle bakın bir bağlantısı var.
Şurası dalak. Dalakla bir bağlantısı var. Kapı toplar damarına bağlanıyor burası da. Şurası pankreas. Evet, pankreasla bağlanmış. Şurası kalın bağırsak. Hatta kalın bağırsağın devamı da burada. Bu ikisi de kalın bağırsak olmuş olacak. O da kapı toplara bağlanıyor ve tabii ki bizim hep böyle sorularda gördüğümüz ince bağırsak olacak. Bunu niye söylüyorum? Çünkü Ö S Y M'nin bir sorusu vardı daha önceki yıllara ait. Bu soruda karaciğer ile o mide, dalak ve benzeri organların bağlantısını da göstermişti. Kapı toplarla olan bağlantılarını. Böyle bir soruyla karşılaşırsanız şaşırmayın diye özellikle bunu da söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar genellikle karaciğer, pankreas, ince bağırsak ilişkisini bu resimle gösteriyorlar. Hatta Ö S Y M'nin iki bin on yedide çıkmış olan sorusunda kullanılan şekilde bu. Ben bu şekli, evet bunun üzerinde de konuşacağım ama bunu daha iyi anlayabilmemiz için ben biraz daha temsili bir hale getirdim. Yani karaciğerle pankreas elbette ki böyle ayrık durmuyorlar ama duruş olarak e, pozisyonları böyle değil ama e, olayı daha iyi anlayalım diye ben e, bu hale getirmiş oluyorum. Şimdi karaciğerimiz, pankreasımız. Bakın burası da ince bağırsak. İnce bağırsağında özellikle üç kısmı var biliyorsunuzdur. Bunlardan birinci kısmı, yani biraz daha işte ilk yirmi beş santimlik kısmını biz on iki parmak bağırsağı diyeceğiz. on iki parmak bağırsağı, şu tarafta da mide var diye düşünebilirsiniz. Mesela mideden zaten geliş oluyor diye düşünebiliriz. Şimdi on iki parmak bağırsağın üzerinde bir kabarcık gibi söylenen bir yapı var. Bunun ismi Vater kabarcığı dediğimiz bir kısım. Şuradaki açıklığın ismi bu. Karaciğerden bir kanal, az önce ismi de geçti, koledok kanalı. Koledok kanalı karaciğerden biraz sonra buraya safra akıtmış olacak. Bu Vater kabarcığının içinden, oradaki açıklıktan geçerek on iki parmak bağırsağına dökülecek. Yine pankreasın bir kanalı var içerisinde, kanalı olacak. Bu kanal devam edecek. Wirsung kanalı ismini alacak. O da aynı şekilde içeriğini, ürettiği salgılarını, birazdan bunları da konuşacağız. Vater kabarcığına, oradan da on iki parmak bağırsağına göndermiş olacak. Şimdi arkadaşlar mantık şu. Aynı renkleri kullanacağım gönderdikleri, yaptıkları işlerle ilgili. Mesela on iki parmak bağırsağından sekretin denilen bir hormon salgılanır. Bakın bu arada hormonları da burada toplayacağım. Sekretin hormonu salgılanır. Sekretin hormonu diğer bütün hormonlar gibi kana verilir. Kana verildikten sonra pankreası uyarır. Pankreas da bu uyarının üzerine bikarbonat dediğimiz iyonları üretir. Bikarbonatı.
Bikarbonat şimdi görevinde konuşalım. Bikarbonat da şuradaki o Wirsung kanalı dediğimiz kanaldan ince bağırsağa gelmiş olur ve Vater kabarcığından akarak, dökülerek on iki parmak bağırsağı, ince bağırsağa gelmiş oldu. Şimdi niye bikarbonata ihtiyaç var? Önce onu konuşalım. Diyelim ki midede biliyorsunuz hidroklorik asit vardı ve hidroklorik asitle bulaşmış, iyice bulamaç haline gelmiş olan kimus dediğimiz bir e, bulamaç var. Şimdi kimusun, bu asitli olan bulamaçın, siz düşünün ki mideden ince bağırsağın içerisine gelmiş olsun ve buradaki pH'ı direkt düşürdü. Yani asitliği arttırdı. Bizim öncelikli olarak bağırsak içi pH'e müdahale edilmemiz, etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü bağırsak içerisinin bazik olması gerekiyor ki oradaki enzimler çalışsın. İşte arkadaşlar sekretin hormonunun etkisiyle pankreas bikarbonat iyonu üretiyor. Bunları da Wirsung'dan buraya gönderiyor. Bikarbonat da işte kimustan, o mideden gelen asitli bulamacın asit etkisini bazikleştirmiş oluyor. En azından önce nötrlüyor, daha sonra da safranın da etkisiyle bazikleştirme olacak. Şimdi burada öncelikli olarak bunu anladım. Devam ediyorum. Bakın o zaman maviyi takip ettiğinizde hangi hormonun ne iş yaptığını da görmüş olacaksınız. Değil mi? Başka bir renk kullanıyorum şimdi de. Bu sekretin değil de bu sefer de on iki parmak bağırsağından kolesistokinin, kolesis yazamadım, hemen şurayı bir daha yapalım. Kolesistokinin denilen bir hormon olacak. Kolesistokinin ise yine kana verilecek. Kana verildikten sonra yine pankreası uyaracak. Bunun üzerine pankreas, pankreas enzimlerini üretecek. Pankreas öz suyu da diye geçiyor ama genellikle pankreas enzimlerini üretiyor demek daha herhalde doğru olacak. Pankreas enzimleri de buradan yine aynı şekilde bakın kanalla, bir su kanalıyla o da Vater kabarcığına, Vater kabarcığından da on iki parmak bağırsağına dökülecek. Şimdi bu pankreas enzimleri meselesini hemen bir konuşalım. Burayı tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar ağızdaki enzimleri genelde hiçbiriniz karıştırmıyorsunuz. Ağızda kullandığımız enzim amilaz enzimi ya da pityalin dediğimiz enzim. Evet biliyoruz amilaz pankreasta da var ama o pankreatik amilaz, tükürükte e, pityalin bulunacak. Mideyi genelde hiç unutmuyorsunuz. İşte pepsinojen inaktif hali, daha sonra da aktifleşmiş haliyle pepsin. Genelde bunu da kimse karıştırmıyor. Şimdi pankreasın enzimlerini gerçekten ezberlememiz gerekecek. Bunlar kimler? Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimitripsinojen, nükleaz. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimitripsinojen, nükleaz. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, nükleaz.
Çok tekrar ediyorum çünkü böyle kulağınızda kalsın istiyorum. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimitripsinojen, nükleaz ve bir de arkadaşlar bütün bu tekerlememiz gibi, tekerleme gibi bir de karboksipeptidaz. Bütün bunlar da pankreasın salgıladığı enzimler. Şunu tabii ki biliyorum. Mesela amilaz karbonhidrat, pankreatik amilaz karbonhidrat sindiriminde, lipaz yağ sindiriminde, tripsinojen ve kimotripsinojen protein sindiriminde, nükleaz nükleik asitlerin D N A ve R N A'ların sindiriminde, karboksipeptidaz da yine polipeptitlerin sindiriminde, yani bir çeşit protein sindiriminde katkıda bulunacak. Bakın ben şöyle yapıyorum. Bir de çünkü devreye bütün bunları ezberledikten sonra bir de ince bağırsak enzimleri diye bir başlık giriyor devreye. Ben şöyle yapıyorum. İnce bağırsak enzimlerini ayrı olarak ezberletmiyorum öğrencilerime de. Diyorum ki mide ağzı biliyorsunuz. Bunu geçin zaten. Genelde kimse karıştırmıyor. Mideyi de ben kimsenin karıştırdığını hemen hemen görmüyorum. Şunları ezberleyin diyorum. Bunları gerçekten tanıyın. Bunlar sizin tanıdığınız enzim olsun. Amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, nükleaz, karboksipeptidaz. Bunlar tanıdığınız enzim olsun. Bundan, bunun dışında bu konuda gördüğünüz diğer enzimlerin hepsini ince bağırsak enzimi olarak kabul edin. O, kabul edin derken o şekilde bilin. Mesela sorunun bir tanesinde enterokinaz diye bir enzim geçti. Şimdi bu kimin enzimi? Düşünüyorum. Tanıdığım enzimlerden biri mi benim? Tanıdıklarım bunlar. Hayır, tanıdıklarımdan biri değil. O zaman bu ince bağırsağın enzimidir. Diyelim ki işte aminopeptidaz diye bir isim geçti. Tanıyor muyum? Hayır, tanımıyorum. O zaman bu ince bağırsak. Yani burada özellikle pankreas enzimlerini bilirseniz geri kalanların ince bağırsak enzimi olduğunu söyleyebilirsiniz. Tabii burada ayrıntılar var. Ben o ayrıntılara girmeyeceğim. Bazı enzimler diyelim ki ince bağırsak lipazı diye bir ayrı lipaz çeşidi de var. Onları genelde girmiyoruz müfredat dahilinde ama genel anlamda pankreas enzimlerini böyle kabul edebiliriz. Şimdi artık şunu da biliyorum yani kolesistokinon kana verildi, pankreas uyardı, pankreas enzimleri amilaz, lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, nükleaz ve karboksipeptidaz. Bunlar da yine Virsung kanalı aracılığıyla Vater kabarcığına gelmiş oldular. Peki şimdi devam ediyorum. Başka bir renk kullanacağım. Sekretin hormonu, yine sekretinle başlayayım. on iki parmak bağırsağından salgılanan sekretin hormonu kana veriliyor. Bu sefer de etkisini karaciğer üzerinde gösterecek. Karaciğerdeki safra üretimini hızlandırıyor. Oradaki safra üretiminde etkili oluyor. Safra üretildi diyelim ki karaciğerde. Bu üretilen safra yine kanallar aracılığıyla safra kesesine getiriliyor. Şurası da bizim safra kesemizi temsil etmiş olsun. Şimdi hemen bir başka e, hormonumuz olan kolesistokinon devreye giriyor. Kolesistokinon da yine on iki parmak bağırsağından, kolesistokinin on iki parmak bağırsağından salgılandı. Safra kesemi uyardı ve onda depolanmış olan Safranın buradan koledok kanalıyla yine Vater kabarcığına, oradan da on iki parmak bağırsağına dökülmesini sağladı. Burada şunu söylemekte fayda var. Az önce nasıl ki bikarbonat iyonu Wirsung'la Vater kabarcığına geldiğinde ortamdaki o kimusun etkisiyle oluşan asitli ortamı nötralize etti, hatta bazikleştirdi. Aynı şekilde safranın da arkadaşlar buradaki ortamı bağırsak içerisini nötrleştirme gibi bir özelliği var. Bunu da söylemiş olalım. Bu şekilde arkadaşlar aslında biz hemen hepsini toplamış oluyoruz. Yani üç arasındaki, üç organ arasındaki bütün o kanallar, hormonlar en azından müfredat dahilindekiler görülmüş oluyor. Şimdi ince bağırsaktaki emilime geldiğimizde besinlerin emilimi kısmı da çok önemli arkadaşlar. Diyelim ki dört beş saat önce bir şeyler yedik, karbonhidrat, yağ, protein içerikli besinler yedik. Şu an bağırsağımız içerisinde glikoz, amino asit, fruktozlar, sular, mineraller, yağ asidi, gliserol, bütün bunlar bağırsağımız içerisinde bulunmuş olsun. Şimdi bizim beslenmedeki asıl amacımız şu. Biz besleniyoruz. Sonra bunlar sindirim sistemimizde en küçük parçalarına kadar ayrılıyor. Sindirim sistemimizde yani bağırsaklarımızda emilerek kana geçiyor ve o şekilde benim vücudumdaki bütün hücrelere dağılıyor. Mesela solunum sisteminde de ne dedik biz? İşte oksijenin taşınması gerekiyor. Bütün hücrelerime oksijen taşınması gerekiyor kanla dedik. Aynı şekilde benim işte kanımdaki glikozun da önce yemiş olduğum besin glikoza kadar ayrışıyor. Sonra bu glikoz kana geçecek. Kandan da benim ta işte ayağımın en ucundaki hücreye kadar da ulaşmış, ulaşmış olacak. O yüzden emilim önemli arkadaşlar. Şimdi bağırsağın içerisinde bütün bu besinler var. Tabii ki böyle bir tarafa toplanmış değiller. Birileri bir yerlerde yoğunlaşmış değiller. Karışık bir vaziyette bulunuyorlar. Fakat ben özellikle yağla ilgili olanları, yağ asidi, gliserolü biraz ayrı tuttum. Glikoz, amino asit, fruktoz, mineralleri de ayrı tuttum. Bunun sebebi de emilimlerinin farklı yerden olmuş olması. Şimdi bağırsak içerisinde villus adı verilen şurada gördüğünüz parmak şeklindeki çıkıntılar var. Bu villusu biraz daha büyüttüğümde bunun içerisinde kılcal kan damarları olmuş olacak. Yani şuradaki kırmızı ve mavi olarak gösterdiğim yerler aslında kan damarını, kan kılcallarını temsil ediyor. Kırmızı mavi geçişi de oksijen karbondioksit ile ilgili. Bir de burada yeşil olarak gösterdiğim bir kılcal grubu var. O da lenf kılcallarını temsil ediyor. Arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz aslında. Diyelim ki işte bağırsağın içerisinde şurada bu aşamayı söyleyeyim. Diyelim ki amino asit var. Aynı zamanda da burada yağla ilgili besinler olmuş olsun. Amino asit daha çok kan kılcallarına geçerken yağla ilgili olanlar da lenf kılcalı dediğimiz kısma geçebiliyorlar. Şimdi işte bunları konuşmuş olacağız. Özellikle benim glikoz, amino asit, fruktoz, su, mineralleri bu tarafa yazmamın sebebi bu. Önce buradan başlıyorum. Diyelim ki emilim gerçekleşti ve bunlar lenf kılcalı, kan kılcalıyla bir kanala gel, bir damara geçtiler. Biz bu damarı biliyoruz. Şunlar kan kılcalını temsil etmiş olsun. Şuradaki özellikle işte mavi geçiş de olmuş olacak. Burası bizim kapı toplar damarımız ve biz bu damarı az önce öğrenmiş olduk. Kapı toplar damarından sonra karaciğere geçiş var. Arkadaşlar karaciğerin burada çok önemli iki fonksiyonu var. Bunlardan bir tanesi, eğer ben o gün çok fazla bir besin çeşidinden almışsam, mesela çok fazla glikoz aldıysam, çok fazla amino asit aldıysam, bütün bu fazlaların, hatta bazı vitaminlerin de yine fazlaları, bunların fazlasını depo etme, gerektiği zamanda dönüştürme gibi bir özelliği olacak. Bir çeşit homeostasi adına da aslında katkı sağlamış olacak kanın dengesi adına. Birinci görevi bu. İkinci görevi de besinlerle birlikte vücuduma almış olduğum toksik maddeler olabilir. Bunların da o zehirli etkisini zehirsizleştirme gibi son derece önemli bir görev var. O yüzden aslında besinler tam anlamıyla dolaşıma kat, katılmadan önce, tam anlamıyla benim hücrelerime gitmeden önce karaciğer kontrolünden, denetiminden geçiyor diyebiliriz. Karaciğerin hemen üstünde bizim karaciğer üstü toplar damarı diye az önce gösterdiğimiz bir damar vardı. Bu damarda alt ana toplar damarla kalbe bağlanacaktı. Hemen şunu da gösterelim. Karaciğer üstü toplar damarı. Üstü toplar damarı. Şurası da alt ana toplar damar olacak. Tamam, kalbe geldiler. Peki. Bir yandan da lenfle ilgili olanlar, onun orada emilenleri hemen konuşalım. Arkadaşlar yağ asiti, gliserolü ben hemen şu önce size yan sayfada göstereyim. Şu an burasının bağırsak içi olduğunu düşünün. Bakın şurası ile şurası arasının komple bağırsak içi olduğunu düşünün. Bağırsak içerisindeki şu çizdiğim hücrelerde bağırsak epitel hücreleri denilen hücreler. Bizim bağırsağımızdaki gliserol yağ asiti de zaten sindirimleri tamamlanmış trigliseritler gliserol yağ asitine dönüşmüşler. Bunların emilimini göstereceğim. Önce şu oluyor arkadaşlar. Gliserol ve yağ asiti epitel hücreleri denilen hücrelere geçtiler. Bağırsak içerisindeki. Ben şu an nereye gösteriyorum size? Bakın şu üstteki yeşil kılcalları da gördüğünüze göre ben size şu an gösterdiğim kısım şu yeşil olan kılcallara geçmeden önce şu arada olan olayı önce gösteriyorum. Sonra bu yeşil kılcal kısmına geçmiş olacağız. Peki şimdi yağ asiti gliserol bu hücrelerin içerisinde tekrar trigliserite çevrilecekler.
Sonrasında bu yapıya trigliserite kolesterol eklenecek. Bir de fosfolipid eklenecek ve bütün bunların hepsi protein bir kılıfla çevrilecek. Biz bu yapıyı arkadaşlar şilomikron diyeceğiz. İşte şimdi lenfin içerisinde şilomikron halinde, yani bu şekliyle lenf kılcallarına geçecek. Hemen şunu diyebilirsiniz, bu kadar büyük olduğuna göre yapı olarak o zaman bu hücrelerden dışarıya atılmasının o lenf kılcallarına geçiş aşamasında egzositoz yapıldığını da söyleyebiliriz. Mesela diğerleri için amino asit, fruktoz, glikoz bunlarla ilgili konuşurken ne dedik? E, direkt böyle egzositoz falan demiyoruz. Ya pasif taşıma ya da aktif taşımayla zaten geçebilen moleküller oldukları için. Ama şilomikronların buradaki geçişlerini biz daha çok egzositozla diyeceğiz. Şimdi nerelere geçiyorlar o zaman? Önce bir lenf kılcallarına geçecekler arkadaşlar. Şu yeşil kısım takip ediyorum şimdi şilomikronuma. Hatta şöyle de yapabiliriz. Biz o sarı az önce çizdiğim şekliyle de gösterebiliriz. Şilomikron buradan sonraki kısımda Peke sarnıcı adı verilen bir yere gelecek. Bu bir lenf düğümü. Dikkat ederseniz bu arkadaşlar yeşil olarak çizdiğim bütün bu kısımlar aslında lenf kılcalıyla emildiler. Onların içerisindeki sıvı kırmızı değil, kan değil. E, o yüzden de böyle biraz daha şeffaf bir sıvı ama ben yeşille göstermiş oldum. Bir sonraki aşamada büyük göğüs lenf kanalı denilen bir kanala gelecekler. Bu büyük göğüs lenf kanalı aynı zamanda tam göğsün ortasında torasik kanal olarak da geçecek. Bazı yerlerde böyle de görebilirsiniz. Şimdi buraya kadar yeşil olarak çizdiklerim hepsi lenf sistemine aitti ama bundan sonra şurada mavi olarak gösterdiğim yerde kan dolaşımına katılacak arkadaşlar. Bu çok önemli. Genellikle bunu soruyorlar. Yani şilomikronun, o bizim şilomikronlarımızın dolaşıma katıldığı, kan dolaşımına daha doğrusu katıldığı yer neresidir dediklerinde sol köprücük kemiğimizin altında bir toplar damar var. Oradan dolaşıma katılıyor. Bir sonraki aşamasında üst ana toplar damara geliyor. Oradan da üst ana toplar damardan da kalbin sağ kulakçığına gelmiş oluyor. Mesela şöyle yapalım bir, bir yandan da bir amino asitimizi de takip edelim. Amino asitimiz nereden geçti? Kan kılcalı, kapı toplar damarı, karaciğer, karaciğer üstü toplar damarı, alt ana toplar damardan o da yine kalbin sağ kulakçığına geldi. Yani bizim ince bağırsaktan emilmiş olan şilomikronumuzla yine ince bağırsaktan karaciğer üzerinden giden amino asitimiz aslında sağ kulakçıkta ilk olarak buluşmuşlar diyebiliriz. Şöyle tabii ki aynı zamanda gelip gelmemeleri konusuna girmeden bunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar burada gelen sorular ne? Onu hemen size söyleyeyim. Genellikle sorulan soru şu kısımla ilgili. Mesela diyorlar ki kapı toplar damarının mı glikoz yoğunluğu daha fazla, karaciğer üstü toplar damarının mı?
Tabii bunu söylemek için açlık durumunda mı yoksa tokluk durumunda olduğunu mu öğrenmemiz gerekiyor. Arkadaşlar mantık şu. Diyelim ki açlık durumundayız. Açlık durumu yaklaşık on iki saat kadar yemek yememiş olma durumu. Bağırsağınızda bir glikoz yoğunluğu yok, çok fazla besin yok. O zaman kapı toplar damarına da çok fazla besin geçemedi. Karaciğer hemen ne yapıyor? Oysa ki dolaşıma belli oranda glikoz verilmesi gerekiyor. Karaciğer hemen ne yapıyor? İşte daha önceden depolamış olduğu glikojenler varsa mesela bunları glikoza çevirebiliyor. Diyelim ki amino asitleri var, bunları glikoza çevirebiliyor. Yağla ilgili olan yapılarını glikoza çevirebiliyor. Yani karaciğer buradan besin gelmiyorsa, kapı toplar damarından kendisine gelen bir glikoz yoksa ya da bu oran yeterli değilse bunu dengelemek için, kanı normal seviyede verebilmek için bazı dönüşüm reaksiyonları yapıyor. Hemen düşünelim o zaman açlık durumunda buraya neredeyse işte sıfır diyelim, sıfır olmaz evet ama çok az glikoz geçtiğini düşünelim. Ama buraya normal seviyede glikoz geçmiş oldu. O eksiği hemen karaciğer kapattı. O zaman kapı toplar damarının glikoz yoğunluğu mu daha fazla, karaciğer toplar damarını mı dediğimizde karaciğer toplar damarını biraz daha fazla. Peki tokluk durumunu hemen düşünelim. Tokluk durumunda ise bu sefer gayet fazla bir şekilde, hemen yemekten kısa bir süre sonrayı konuşalım. İşte çok fazla glikoz geçtiğini düşünelim. Bu sefer karaciğer değişik e, tersini yapacak. Mesela glikozları glikojene çevirecek veya glikozları amino asite çevirebilecek. Yine buraya normal seviyedeki glikozu vermiş olacak. Çok glikozu normale indirgeyerek, orada o dengeyi sağlayarak. O zaman tokluk durumunda da kapı toplar damarının glikoz yoğunluğu karaciğer üstü toplar damarının glikoz yoğunluğundan fazla olacak. Arkadaşlar ÖSYM bir, böyle bir sorusu var ÖSYM'nin. Bunu anlatıyor soruda. Soruda diyor ki bütün bunlara vararak, bunları göz önüne alarak aşağıdakilerden hangisi düşünülebilir? Bu sonuca varılabilir. Bir kesinlik ifadesi var orada. Şimdi şunu hemen söyleyelim. Biz eğer açlık durumunda burada az glikoz olduğu halde, hemen şunları tekrar çekiyorum. Açlık durumunda burada az glikoz olduğunu biliyorum. Ama buraya normal seviyede glikoz geldiğini görüyorsam, yani karaciğer toplar damarının glikoz yoğunluğunun daha fazla olduğunu kapı toplardan ölçüyorsam, burada şunu düşünebilirim. Karaciğer bir şeyler yapmış, ne yapmış, ne etmiş, bir şekilde kandaki glikozu arttırmış. Ama siz şu içeride olan olayları bilemezsiniz. Yani o glikozu arttırma glikojenden mi oldu, amino asiti çevirmekten mi oldu ya da başka besinlerin çevrilmesinden mi, mesela <clears throat> laktik asitin çevrilmesi de olabilir. Yani siz şunu bilemezsiniz. Neyin dönüşümünden glikoz yaptığını bilemezsiniz. Şu kadarlık bir bilgiyle en azından. Ama sonuç olarak glikozu arttırdığı sonucuna varabilirsiniz. O yüzden oradaki soruda da böyle bir çeldiricilik vardı. Peki, görüşmek üzere.